شو هي المشكلة؟ وانكسرت الشاشة كمان؟
Evet, şu an Humus'tayız. Halid bin Velid Camii'ni gezeceğiz şimdi. Etrafta yine büyük bir yıkım var, görüyorsunuz. Burası zarar görmüş. Şimdi içeri bakalım. Karşıda gördüğünüz Halid bin Velid'in türbesi beş yüz doksan iki altı yüz kırk iki senesi arasında yaşıyor. Humus'ta vefat ediyor. Şu an Humus, Suriye'deyiz. Bu gördüğünüz cami ise Halid bin Velid Camii. bin dokuz yüz sekiz yılında Abdülhamit döneminde yaptırılıyor. Bakın zaten dizayna tamamen Osmanlı mimarisi. Bizdeki camilerin aynısı. bin dokuz yüz on üçte tamamlanmış. Ama şu an içi yepyeni görünüyor. Şundan dolayı son yaşanan krizde burası çok hasar görmüş. Çoğu yıkılmış. Dışarısı da dahil. Yeniden restore çalışmaları sürmüş ve şu anki halini almış. Bu minberden tutun yukarıdaki bütün çizimler vesaire hepsi yeni. Halid bin Velid Camii, Humus, Suriye.
Evet, caminin dışı ve etrafı inanılmaz hasar görmüş zaten. Şu önden göstermeye çalışayım. Etraftaki binalar zaten yok olmuş neredeyse. Burası ise Halid bin Velid Camii'nin önden görünüşü. Şu an bulunduğum yerde de avlu olması lazım. Şu an tekrardan yapıyorlar. Yani şu mermerlerin üzerinde gördükleriniz ya kurşun ya şarapnel izleri bunlar hepsi. Evet, burası da okul kısmıymış. Çok hasar gördüğünden kullanılamıyor şu an. Etraftaki bütün apartmanlar, evler yıkılmış. Yolumuza devam ediyoruz. Bayağı üzücü ya. Gerçekten yani. Tekrar toparlanması cidden zor. Bir günde bir haftada olan değil, iki üç yıl süren çatışmalar bunlar. Evet, Humus'ta Halid bin Velid Camii'nden ayrılıyoruz şimdi. Evet, bu da bizim arabamız. Toyota'ymış ama Çin. Markası da B Y D. Evet, yine yıkılan yerleri görüyorsunuz bu şekilde. Evet, şimdi Humus'un eski şehrinde geziyoruz. Yağmur yağmaya başladı. Bir de şöyle bir şey anlatayım. Yağmurluğumu Lübnan'da unuttum. Onun için şu an ıslanıyorum. Ama şimdi fazla dışarıda gezmeyeceğiz zaten. Bir yağmurun geçmesini bekleyelim bir yerde. Evet, bakın kebabı nasıl yapıyorlar burada.
Evet, şifalı tavuk geliyor arkadaşlar.
روح تصور مع ابوك. مستحيل.
Tavuğun böyle kıyma haline getirilmiş halini de ilk defa görüyorum ya. Burayı da var ya, yağmur yağıyor diye sığındık. <laughs> Şu an bambaşka bir ortamdayız ya. Oo, şifa. Ustam nasıl çekiyor ya? Nasıl yöntem?
أنا من ضيعة اسمها صيدنايا.
Hemen yenilerini ekliyor.
صارتكم أنت سلوم؟
Ah.
دعبول والنعم. مين صرتك؟ إيه والنعم.
One kilo.
هذا كيلو؟
إيه هذا كيلو.
Hmm.
Yes, one kilo.
eighteen thousand.
eighteen thousand. That's mean almost four dollar.
Evet, burada bir kilo var. on sekiz binmiş.
أربعة ونص. روح. على سعر السوق السوداء خمسة.
Ve şu an Humus'ta yağmur yağıyor. Böyle değişik bir tavuk etçiye sığındık şu an.
أبو عمار صار لي ما شفته، بس حنين قبل ما أطلع بيومين شفته.
Markası da bu arkadaşlar. Gelirsiniz artık buraya.
عشان ما أكذب يعني.
Ustam şifa alıyor. Evet, tavuk etini alıyor. Arkada bir kıyma makinesi var. Tabii önce sosluyor.
هذا بالنسبة لنا. على فكرة هو ما انه من
Sonra
هذا اعطيني النص هدول.
diziyor bu şekilde ve buraya. Çek pışt. Evet arkadaşlar, abi tadı nasıl kısmına geçiyoruz.
بس مو المشوار الجاي اللي بعده بمرق لعندك وباخذ.
Şifalı.
ميت أهلا وسهلا.
Şifalı arkadaşlar. Nice nice.
مو أول واحد لا عن جد. هذا لما كانوا شعراته طوال كانوا يقولوا له
Tavuk eti ya bayağı Adana şeklinde bizde tavuk eti var mı ya?
طول كذا جسم إيه
إيه ممكن.
لا تفضل.
<clears throat> Şükran.
اهلا وسهلا.
Ha.
لا ما كله شغل العربي يا اخي خلاص.
Oh, ustam şifa kattı vallahi.
هلا عنده، بس هلا ما فينا، لسه بكير على الاذان، احنا بناخذ بالسبعة.
<clears throat> Son koyduğunu bilmiyorum ama ne.
بس هلا يمكن جاي وفد تسعة هلا وراي، بس مو معي.
بعمل لنا كيلو.
ايه ولا بده شي ربع ساعة ثلث ساعة.
انا ما لحق معك، كيف بدها تقعدي عنا.
ايه ماشي.
سجل اسمك.
<clears throat> Gayet iyi ya. Bak nasıl akıyor. Evet arkadaşlar, para da almadı amca. Sağ olsun ikram etti ya. Yani şu an bulunduğumuz yer burası bakın. Zaten sayılı açık dükkandan birisi yani. Allah razı olsun diyelim. Evet, şu an Suriye Ortodoks Kilisesi'ne geldik. Gezmeye başlayalım. Meryem'in Kuşağı Kilisesi. Yani gördüğünüz gibi Hazreti Meryem bu. Bu ise kuşağı. Buranın kuruluş tarihi elli dokuz. Milattan sonra elli dokuz yani düşünün iki bin sene öncesi. Tabii ilk hali değil bu. Devamlı gelişmiş. Burası bir Süryani kilisesi. Syriac diyorlar. Bizdeki gibi Süryaniler. Burası merkezi sayılıyormuş. Önceden de Türkiye'deymiş merkezi. Dediklerine göre. Süryani dilinde dua ediyorlar. Yani farklı bir anlayış. Evet, kuşağı da bu gördüğünüz taşın içinde bulmuşlar.
في شيء هون حلو غير
Bunun içinde. Ardından yine bir analize göndermişler. Kaç yıllık bir kuşak diye. Bakın Hazreti Meryem kuşağı tutuyor.
سوق المسقف القديم.
Kuşağın iki bin yıllık olduğunu öğrenmişler. Burada da önemli günlerde kuşağı gösteriyorlarmış.
امتى بيضل فاتح معكم؟
This, this is the belt.
This the piece.
Hmm. Evet, şu an eski kilisenin yapıldığı yer olan bu mağaraya gidiyoruz. Işığı açayım bari de.
Hmm. Tabii eski zamanlarda yine gizli gizli dua ettikleri için. Oo, burası da aynı şey. Kapadokya'dakinin aynısı yani. Yerin altına oyulmuş bir kilise. Yani elli dokuz yılı derken burayı diyorlar. Evet, bu mağarayı tabii ki oymuşlar kendileri. O dönemki Romalılardan saklanarak dua etmek için. Kapadokya'daki yeraltı şehrine falan çok benziyor. Yani izleri hala var kazının ve, eee, burası kriz döneminde yine yıkılmış. Kilise zarar görmüş. Ardından tekrar restore etmişler. Evet, kilise tamamen bu siyah bazalt taşından yapılmış. Bunu Diyarbakır'da, Mardin'de de görebiliyorsunuz. Ve bunlar da saldırıdan izler. Şarapnel parçaları vesaireymiş bunlar. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde kocaman bir bahçe. <clears throat> Papazların kaldığı yer yıkılmış. Onun yerine bunu yapmışlar yeni. Ve burada öksüzler kalıyormuş eskiden. Şu an öksüzleri başka bir yere taşımışlar. Evet, burası da bakın bin dokuz yüz on diyor. Abdülhamit, Sultan Abdülhamit zamanında. Büyük olasılıkla onun tuğrası bu, bilmiyorum. Osmanlı'dan kalan bir anlaşma metniymiş yani burası.
وجهك انه شوي شوي.
بدك تلف. ايه.
ها ابو رعيف شلونكم؟
كيفو؟ الله يسلمك تمام.
ما عجبكم؟
عجبه الفيلم.
عجبوا.